Efendim Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Yüce Allah'ın selam ve rahmeti, mağfiret ve hidayeti hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Efendim hepiniz sevgilinin yolunda sohbet halkamıza hoş geldiniz, şeref getirdiniz. Ben Muhammed Said Salim Hatipoğlu kardeşiniz. Bugün burada sizlerle beraber olacağız. Sizlerle çok güzel şeyler konuşacağız. Gerçi bundan önceki sohbetlerimiz de güzeldi. Şimdi haksızlık olmasın ama bu da güzel olacağına inanıyorum, temenni ediyorum. Çünkü benim dinleyicilerim güzel öncelikle. Onun altını çizmek istiyorum. Benim bütün dinleyicilerim güzel insanlardır. Benim gönül dünyamda sizler birer çiçek gibisiniz. <laughs> Benim için böylesiniz. O yüzden sizin bulunduğunuz her şey güzeldir. Buraya sizler güzellikler getirmiş oluyorsunuz. Her ne kadar sizler zahiren burada olmasanız da gönül, gönül, gönülle, gönülle, kalbinizle buralardasınız. Buna inanıyorum. Çok teşekkür ediyorum sizlere sohbet halkamıza iştirak ettiğiniz için. Beni burada sizlerle bir araya getiren buradaki ekip arkadaşlarıma teşekkür etmek istiyorum. Efendim nasılsınız görüşmeyeli? İnşallah hepiniz iyisinizdir. İyi olmanızı Cenab-ı Allah'tan temenni ediyorum bir kardeşiniz olarak. Müslüman bir kardeşiniz olarak sizin için Rabbimden güzellikler diliyorum. Allah sizlere iyilikler nasip eylesin. Size her türlü kötülükten, sıkıntılardan korusun. Sizin dualarınız hürmetine de bizi de korusun inşallah. Ama gel geleli biz ne yapalım? Bugün sizlerle ne yaparsak Cenab-ı Allah'ın sevgisini kazanırız. Biraz bunları konuşalım. Efendim biliyorsunuz benim sohbet halkam teoriler değil daha çok pratik üzerinedir. Ben sohbetlerimde bunları işlemeye çalışıyorum. Sizi yormadan böyle hayatınızda böyle çözüm odaklı şeyleri size böyle arz ediyorum. Ve bundan dolayı da çok verim aldığımıza inanıyorum ve çok güzel dönüşler alıyorum sizlerle ilgili. Ne yapalım bugün sizlerle biliyor musunuz? Ben kendime soracağım, siz de kendinize soracaksınız. <laughs> Tamam mı? Anlaşalım bugün sizlerle. Şimdi ben birkaç madde size sayacağım. Bakalım bu maddeleri siz yapabiliyor musunuz? Hepimiz kendimizi tartalım. Hepimiz kendimizi biliriz. Ben kendimi yoklayacağım, siz de kendinizi yoklayın. Ben size öyle birinden bahsedeceğim ki peygamber bunu övüyor bak. Hazreti Muhammed'in aleyhissalatü vesselam'ın övdüğü, met ettiği şu sıfatlara sahip misiniz? Sahip miyim? Hadi hep beraber gelin bir bakalım. Hazreti Peygamber buyuruyor ki, saygısızlık edene yumuşak davranan, acaba öyle misin bakalım? Sana saygısızlık edene sen yumuşak davranabiliyor musun? Birisi seni kırdı, birisi seni incitti, birisi seni rahatsız edecek bir şey yaptı. En ufaktan bir şey yani. Hayatta hepimiz yaşadığımız şeylerdir. Efendim mesela diyelim ki sen trendesin, gidiyorsun. Yani ne bileyim bir sıkışıklık var orada sen. Sen orada seni sıkıştırmaya çalışanlara karşı böyle kaşını çatıp of puf diyor musun? Gel deme diyor Hazreti Peygamber. Allah'ın kullarına karşı, seni inciten, seni rahatsız eden insana karşı sen yumuşak davran diyor Hazreti Peygamber.
Saygısızlık edene yumuşak davranan, ki bu bir Müslümanın, bir müminin bir sıfatıdır. Cenab-ı Allah Kur'an'da söylüyor. Hem de nasıl methediyor. Nasıl övüyor Cenab-ı Allah. Ve ibadur rahmanillezine yemşûne alel erdi hevnen. <laughs> Bu Allah'ın ayetidir. Ne buyuruyor Cenab-ı Allah? Rahman'ın has kulları onlar ki yeryüzünde tevazu ile yürürler diyor böyle. Edepli yürürler diyor. Onlara kötü söz edenlere karşı selametle deyip geçerler diyor yani. Seni kıranlara, seni incitenlere, seni üzenlere, sana saygısızlık edenlere sen edepli ol, sen vakarlı olmaya devam et. Sen Allah'ın kulları sana saygısızlık etse dahi sen gene yumuşak davran. Bak büyürsün Allah'ın katında. İnsanların yanındaki değerin değil, Allah'ın yanındaki değerin önemli. Zulmedeni affeden diyor Hazreti Muhammed Aleyhisselam. Seni zulmedene karşı sen nasıl davranıyorsun? Gücün yettiği zaman sen de ona zulmediyor musun? Eğer ki sen de sana zulmedene karşı gücün yettiğinde aynı mukabelede bulunuyorsan eyvah, bu iyi bir şey değil. Bu peygamber ahlakına uymaz. Hazreti Peygamber bunu istemiyor. Devam ediyor peygamberimiz. Vermeyene veren. Peki sen öyle misin acaba? Bir düşün bakalım. Biraz bizim günümüzde bu var değil mi? Bana adım atmayana ben adım atmam. Bu biraz bizim topluma ait olmayan bir değerdi bu yani. Bana birisi adım atmadıkça ben adım atmam. Bana mesaj atmadıkça ben ona mesaj atmam. Benim kapımı çalmadıkça ben onun kapısını çalmam. Efendim, ee, o bana gelmedikçe ben gelmem. Bana vermeyene ben vermem. <laughs> Öyle olma kardeşim. Sana vermeseler de sen vermeye devam et. Şimdi diyeceksin ki iyi de Said kardeşim, yani senin bu dediklerin dünyanın standartlarına uymuyor. Dünyanın kurallarına bu uymuyor. Eyvallah, haklısın, doğru söylüyorsun. Ama sen Allah'ın standartlarına göre yaşaman lazım. <laughs> Çünkü sen Allah'ın kulusun. Sen ahirete gideceksin. Sen dünyanın standartlarına göre değil, Allah'ın standartlarına göre yaşa. Bak Allah'ın standartlarını peygamber öğretiyor. Diyor ki vermeyene vereceksin. Senin kapını çalmayana sen kapısını çalacaksın. Subhanallah diyeceksin ki kardeşim doğru, tamam eyvallah da bu yani ben nefsi sahibi bir insanım. Benim nefsim var. Sen nefsinle baş edersen zaten Allah'ın yanında değerlisin. Sen nefsinin o dürtülerinden kurtulursan değerlisin zaten. Peygamberimiz öyle buyuruyor. Kendisini arayıp sormayan ahbabını soran, akrabasını gözeten cennette yüksek derecelere kavuşacaktır. Aynen okuyayım mı Peygamberimizin hadisini? Saygısızlık edene yumuşak davranan, zulmedeni affeden, vermeyene veren, kendisini arayıp sormayan ahbabını, akrabasını gözeten cennette yüksek derecelere kavuşacak diyor. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Çok gariptir. İslam ölenlerle bile bağımızı koparmayan bir dindir, biliyor musunuz?
Bu beni mest etmiştir. Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Dünyada çok böyle akımlar vardır, ideolojiler vardır, bir dünya felsefi akımlar vardır. Ama seni tatmin edemiyor. Senin kalbine, senin duygularını okşayamıyor. Senin ölümünden sonrası sana anlatamıyor çünkü bu konuda cevapsız kalıyorlar. Ama peygamberler öyle mi? Ölümden sonrasında haber veriyor. Bakın İslam öyle bir din ki benim fıtratıma uygun. Şimdi benim sevdiğim birisi vefat, vefat etmiş gitmiş. Bir akraba vefat etmiş, bir dostum gitmiş. Ben ne istiyorum? Onunla kavuşmak istiyorum. Ona kavuşmak istiyorum. İslam diyor ki kavuşacaksın kardeşim. İşte İslam fıtrata uygun bir dindir. İnsanın halinden anlar. Peygamberimiz buyuruyor ki, sizin amelleriniz akrabalarınızdan ve kabilenizden vefat edenlere arz edilir. Evet doğru duydun, doğru duydun. Doğru duydun evet. Peygamberimiz bizim yaptığımız bir takım amellerin vefat eden bizi tanıyanlara arz edileceğini söylüyor. Ve devam ediyor. Eğer amelleriniz sizin hayırlı ise onlar onunla sevinirler. Hayırlı değilse Allah'ım bizi hidayete erdirdiğin gibi onları da hidayete erdirmeden canlarını alma diye dua ederler diyor bunu. Hazreti Muhammed böyle söylüyor. Şimdi senin baban mı vefat etti? Annen mi vefat etti? Kardeşim bu sana bu sözler bak dinle. Hazreti Peygamber sana söylüyor. Diyor ki annen baban vefat ettiğinde seninle ilişkisi kesilmez. Annen baban her zaman senin annen babandır kardeşim vefat da etse. Annen baban hep senin halinden haberdardır. İşte bu Allah'ın sana olan rahmetidir bak. Annen baban vefat etse dahi seninle ilişkisi hep devam ediyor. Senin iyi halin annene babana arz edilir. Senin kötü halin onlara arz edilir. Bu Allah'ın merhametini gösteren bir şeydir. Peki, şimdi hepimizin hayatında arkadaşları vardır. Hepimizin hayatında birlikte olduğu, aktivitelerde bulunduğu bir dünya insan vardır. Güzel. Arkadaşlarımız var kendimize göre. Peki sizin arkadaşlarınız içerisinde şöyle bir grup var mı? Bak bu çok özel bir grup. <laughs> Kim o biliyor musunuz? Buna en hayırlı dost diye ifade edebileceğiniz bir şeydir. Şimdi diyeceksiniz ki benim dostum çok. Tamam güzel. Arkadaşlarına beraber ne yapıyorsun? Şöyle güzel bir şekilde İstanbul sahillerinde gidiyorsun. Beraber tavla atıyorsun. Beraber okey oynuyorsun. Beraber internette açıyorsun böyle oyunlar oynuyorsun. Silah oyunları oynuyorsun. Arkadaşınla beraber vapura biniyorsun, geziyorsun, tozluyorsun. Güzel, eyvallah. Ama bu senin maddi yönüne ayak uyduran, senin maddi yönüne hitap eden bir arkadaşlık. Aynı zamanda bu da lazım. Ama senin hayatında senin senin mana yönüne, senin ahiretine yardımcı olan arkadaşın var mı? Gel bunu konuşalım bakalım. Mesela Said Efendi nasıl bir arkadaştan bahsediyorsun? Şöyle, Gel kardeşim, fırsat eldeyken Allah için bir salih amel daha işleyelim. Tembelliği bırakıp biraz daha Allah'a kulluk edelim, gayret edelim diye böyle bir arkadaşın var mı senin? Gel bir sor bakayım kendine. Eğer yoksa senin bence listende bir eksiklik var demektir. Ha yok varsa eyvallah, bir problem yok demektir. Ama iş o ki insanın hayatında böyle insanlar olacak. Mesela ne gibi Said kardeşim, bana bir örnek verebilir misin? Hemen söyleyeyim. Mesela sen sabah namazına alarm kursan, sonra arkadaşın da, arkadaşlarından birinde sen alarm kurduktan sonra, uyandıktan sonra arkadaşını arasan, çağrı atsan, onun namazına kalkmasına yardımcı olsan, bence bu hayırlı bir dostluktur. Bence bu salih bir ameldir. Mesela örnek veriyorum ben sana. Diyelim ki sen evdesin, sıkıldın böyle. Git şöyle bir merkez bir camiye, oradaki atmosferde oturmak istiyorsun. Şöyle bir ferahlayayım, İçimdeki böyle güzelliklerden şöyle bir keyif alayım ben, Allah'ı düşüneyim, Allah'ın razı olduğu yere gideyim, Allah'ın bir mescidine gideyim. Giderken arkadaşlarına desen ki gel kardeş, bugün seninle beraber şu camiye gitsek, şu camide bir beraber bir vakit geçirsek. Sence güzel olmaz mı? Sen bunu yapabiliyor musun? Yapman lazım değil mi? Veya efendim arkadaşına şöyle bir beş dakikalık bir Kur'an kıraatı göndersen. Hani arkadaşına böyle ne yapıyorsun? Sosyal medyadan böyle içerikler gönderiyorsun. Bir takım böyle komik şeyler gönderiyorsun. Güzel, onu da yaparsın eyvallah. Hepimiz gülüyoruz, hepimiz böyle güzel şeyler yapıyoruz. Ayrı mesele. Ama sen arkadaşına şöyle bir, bir dakikalık, iki dakikalık bir Kur'an ayeti göndersen. Onun hayırlı şeyler düşünmesine vesile olsan. Bir de böyle bir yanın olsa ve arkadaşınla böyle bir alan oluştursanız, kendinizi arkadaşınızla beraber aynı zamanda Allah'ı hatırlatan dostluklar kursanız sizce daha iyi olmaz mı? Bunun cevabını sizin gönül dünyanıza, sizin vicdanınıza bırakıyorum. Benim çok öyle arkadaşlıklarım olmuştur. Halen de vardır. Mesela ben hayatım çok böyle medreselerde geçti böyle. Efendim Arap edebiyatını okuduğum, öğrenmeye çalıştığım zamanlarım, dini ilimleri, metinleri okuduğum böyle bir dünya böyle medreselerde kalırdım ben. Arkadaşlıklarımız hep bunun üzerineydi oralarda. O güzel günleri de rahmetle yad ediyorum. İyi ki de o güzel günleri görmüşüz. Cenab-ı Allah hepimize güzellikler görebilmeyi nasip eylesin. İnşallah. Evet, ne yapalım? Şimdi bana kızacaksınız sohbet halkamızın sona doğru geldiğim için ama ne yapalım? Her şeyin bir sonu vardır. Bizimki son değil aslında, bir veda değil de bir dahaki sohbetimize kadar küçük bir veda olarak bunu kabul ediniz. Sizlere çok teşekkür etmek istiyorum. Bizleri burada sohbet halkamıza yalnız bırakmadığınız için. İyi ki sizler varsınız. İyi ki sizin gibi kardeşlerim var. Sohbet halkamıza katılıyorsunuz. Bana özellikle İnstagram adresimden ulaşıyorsunuz, dinliyorsunuz. Konferanslarıma gidiyorum, oraları dolduruyorsunuz, geliyorsunuz. Bizi bir ailenizin ferdi olarak görüyorsunuz. Mesela ben gidiyorum Türkiye'nin birçok yerinde konferanslara gidiyorum ve konferanslarımda birçok insan geliyor.
Yaşı büyük olan teyzelerimiz, yaşlı teyzelerimiz, yaşlı amcalarımız beni öpüyorlar, sarıyorlar, sarmalıyorlar. Sen benim evladım gibisin diyorlar. Bize güzellikleri hatırlatıyorsun. Bizlere Allah'ın dostlarını anlatıyorsun diyorlar. Bu toplum budur. Bu toplumun tarihi bir kararı İslam'dır. Bu toplumun tarihi kararı Müslüman olmaktır ve her zaman da böyle kalacaktır. Cenab-ı Allah da hepimizi bu dinde <laughs> daim eylesin inşallah. Bizi sizlerle bir araya getiren ekip arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Bu programa vesile olan sevgili yöneticilerime de teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Sizleri Allah için çok seviyorum. Bizler sizin dualarınıza muhtacız. Bizi dualarınıza unutmayın inşallah. Allah yar ve yardımcınız olsun.